Arkadaşlar herkese merhaba, bugün sizlerle Süper Bear Adventure Backrooms'a nasıl gidilir onu göstereyim. Bir dakika, ben buradayım, pardon da. Biraz uykum var. Ya reklam gelme ya. Ne yapayım BKXD ya. Ya hadi. İstemiyorum ya. Şimdi kendi kendine yüklenir, yemin ederim size. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Buraya çıkıyoruz. Bak. Böyle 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 değil. Tamam mı? Buraya geliyoruz. Bir dakika. Şuraya bir çıkabilirsem. B, A, A. B'ye basılıyoruz. A, B. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bekleyin. Hop. Bir dakika. Neyse şöyle gidelim bir. Bir de size şu büyük evdeki bir şeyi göstereyim. Gizem değil de yani ben fark ettim. Ya bir yıl falan önce fark ettim ben bunu. Ya bir yıl derken çok değil. Arkadaşlar az önceki Arkadaşlar öncelikle bir tane uçak almamız lazım. Ya bir sus çıka ya. Şuradan ses çıkartma. Şuradan fırlayalım. Şu uçağı, bu uçağı alacağız bu arada. Başka uçak gerekmiyor. Başka uçak. Şuradan alalım. Şuradan gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Şuradan şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Hop atlıyoruz. Gördün. Bakın burada da bir gizem var ama bakın burada İngilizce konuşuyor. Size çevireyim ben. Arkadaşlar şimdi diyor ki hayatımda hiç bu kadar güzel renkleri bir ananın konuşamıyorum. Hayatımda hiç bu kadar güzel renkleri bir arada görmemiştim diyor. Ama niye İngilizce konuşuyorum? İngilizcem iyidir bu arada.
Abone olup like etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın. Abone olup like etmeyi unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Yeah. Hadi bay bay. Ha bu arada size bir şey göstereceğim. Hop. Buradan çıkalım ben. Hop şuradan gidelim. Çıkalım. Şeye gideceğiz, buzlu yere. Hop. Buzlu yere gidiyoruz.
Abi donuyor mu?
Arkadaşlar şu buzun arkası var ya. Tam bu bölge. Bakın. Hop ittiriyorsunuz. Burada dev bir şika var. Ananı niye girmiyor lan? Kafamdaki şeyden dolayı. Bir dakika ben geliyorum hızlıca. Bir dakika ben hızlıca şunu değiştireyim. Hoppa. Evet çıkart. VR gözlüğü bırak. Şuradan takarım ben. Burada bir BM var. Söylemeyeceğim. Spoiler vermeyeyim. Oğlum niye geçemiyorum ben?
Burada şurada var.
Oğlum geçemiyorum ben. Geçebiliyordum. Bir dakika ne? Ben bir şey çıkartmam lazım. Bir dakika. Yukarıda bakamıyorum birader. Geç. Oğlum niye geçemiyor bu? Bir dakika VR gözümle çıkartacağım. Geldik. Bir dakika şuradan. Neredeydi lan? Şunu giy be. Bunu çıkart. Her şeyimi çıkartacağım bir iki dakika. Çıkart. Çıkart. Zar attım. Abonam. Zar attım. Normal gelsin bir tane bir şey. Tamam, şu iyi de şu canlar şapkasını çıkardım. Evet, can şapkasını. Gel. Bak çıkarttım onu da. Gel. Ya. Ol artık.
Abi sen gidersin.
Sıçacağım.
Abi hani sen büyüksün?
He arkadaşlar ben şu şeyden dolayı giremiyorum. Bir dakika. Çık, çık. Çıkamıyorum bu sefer de. Bir dakika.
Ama bunun iç kamerası neden yok ya? Bir dakika. Arkadaşlar gösteremedim yarım saat. Buradan girince gördüğünüz gibi kocaman bir şey var. Şika. Böyle bir şika var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bak, hiç hile falan yok bu arada. Şu buzun arkasında geçemiyorum ben gördüğünüz gibi. Buzun arkasındayım. Abi çık. Şu buzun arkasındayım. Hiç hile falan yok bu arada, yemin ederim size. Bundan geçelim. Bak kocaman şey var. Yakınlaştırayım bir dakika.
Çok güzel.
Neyse. Geçemiyoruz, gösterdim. Ve ha bu arada bir tane şey parkur açmayı bilmeyenler için şuradan hop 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 ya geberim. Geç. Şuradan şunu şöyle tıklıyorsunuz. Yemin ederim mod falan yok. Allah çarpsın ki. Şuraya tıklıyorsunuz ve burada sizi kocaman bir parkur var. Şurada şey var. Parkurda böyle açıyorsunuz. Ha bu arada buradan yarım saat şey yapmak istemeyen varsa, buradan yarım saat çıkmak istemeyen varsa şöyle göstereyim ben size. Hop şu kapı buraya geliyorsunuz. Bir dur am. Şu en köşeye bak, en köşeye. En köşeye giriyorum. En köşeye giriyorum. Hop. Hop hop. Ve çıkıyoruz arkadaşlar. Ve böyle. Bay bay.
Ama hava yok arkadaşlar.
Arkadaşlar kapatmak için de aynı şeyi yapıyoruz. Kapatmak için de tekrar buraya geliyoruz. Düşme. Kapatmak için de tekrar geliyoruz. Böyle. Tekrar aynı şey. Ya. Hop hop hop. Aynı şey tak. Ve bitti arkadaşlar, bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın.